Evet arkadaşlar, Şehirden Kaçanlar kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Mert'le beraberiz. Pikan Emlak Mert. Arkadaşlar en başta bir telefonunu yazayım yine ben Mert'in. Ondan sonra burasını bir anlatalım. Burası ticari bir yer. Gördüğünüz gibi yol kenarı, çok fazla işleyen araba var. Şimdi Mert, bu ilk önce yoldan başlayalım. Neredeyiz? Arazi nerede? Yol nereye gidiyor? Arkası nereye gidiyor? En azından bunları bir anlatalım. Ondan sonra devam edelim.
Tabii tabii. Burası Muğla ili Köyceğiz ilçesi Toparlar Mahallesi'nde Fethiye Antalya Karayolu'na 0 2795 metrekare ticari imarlı bir taşınmaz. Taban alanı katsayısı %10, kat alanı katsayısı %20. İmar durum belgesi Köyceğiz Belediyesi'nden alınmış. 12 ay boyunca inşaat yapılabilir bir arsa. Burası İzmir ve hani uzak mesafelere konuşursak İzmir ve Antalya Karayolu olan bir yer. Yani şöyle örnek vereyim. İzmir'den İzmir, Aydın, Bodrum, Marmaris, Köyceğiz, Ortaca, Dalyan, Fethiye, Dalaman, Dalaman Havalimanı, Antalya'ya gitmek isteyen herkes araçla bu yoldan geçmek zorunda. Öyle bir yer burası. Yani ticari işletmelere gayet uygun bir yer. Yaklaşık sanıyorum 1-1,5 dakikadır görüntü alıyoruz ve hemen hemen nereden baksanız en kötü ihtimalle herhalde bir 60, yani 60 ile 100 arası bir araç geçti biz konuşurken de.
Yüzün üzerinde aynen geçmiştir. Aynen.
Yani şöyle diyebilirim, burası 45 metre Fethiye İzmir Karayolu'na sıfır bir arsa. 45 metre yol cephesinden dolayı petrol ofisi yapmaya da uygun bir arsa burası. Ticari alan dediğimiz gibi restoran, otel, apart, petrol ofisi, okul ve benzeri gibi işletmelere uygun.
Evet.
Ticari konumda. Biraz burada kod farkı var. Dolgu yapılması gerekiyor.
Şöyle bir gösterelim hemen kod farkında. Burası dolgu gerekmekte.
Evet. Şimdi burada kod farkı var. Bakın normalde yol burası. Arsamızın olduğu yer burası.
Ortalama kaç metre?
Yan cephesi mi?
He.
Buranın yol cephesi 45 metre, yan cephesi 56 metre 60 santim. Yani bir perde betonuyla buraya dolgu yapılabilir. Dolgu yapılan kısım depo olarak da kullanılabilir.
Evet, gayet de.
Evet. Yani arka taraflarında portakal ağaçları var ama tabii bahsettiğimiz dolgular yapılırsa o ağaçları tıraşlamak gerekebilir.
Ya arkadaşlar burası ticari alan. Buna göre de zaten bir fiyatı var. Fiyatını söylüyor muyuz? Nasıl yapıyoruz?
Tabii fiyatını söyleyebiliriz. Fiyatı 5 milyon lira.
Evet. Şimdi
Dediğimiz gibi Fethiye, İzmir, Antalya, Bodrum, Marmaris, Dalaman Havalimanı, Aydın. Ya bu yola bitişik sıfır bir arsa burası.
Evet.
Tekrardan belirtmek gerekirse petrol ofisi yapmaya da uygun bir yer. Ticari bir arsa burası.
Hı hı.
Taşınmazın bulunduğu ilçedeki, yani Köyceğiz ilçesinden alınmış kadastro bilgileri, imar durum belgeleri var. Ben bunları Hakan Bey'le paylaştım.
Evet, ben zaten içinde görüntülerini bu videonun içerisinde zaten göstereceğim ben size.
Sizlerle de paylaşabilir.
Yakından hiç olmazsa görmüş olursunuz. Daha rahat okurlar arkadaşlar.
Tabii tabii daha rahat. Burada taban alanı kat sayısı, kat alanı kat sayısı, kat adedi, yapı izni, yapının nizamı, bütün bilgileri var. Buradan da görüş alabilirsiniz. Biz sizlerle ada parsel de paylaşabiliriz. Hani bu bölgeye gelecek olan yatırımcılarımız direkt arsaya bakıp da geçebilirler.
Tabii tabii. Aynen. O zaman
Kanalizasyon altyapısı, elektrik, telefon bütün bağlantıları var. Tapusu müstakil, herhangi bir sorun yok. Tabii tabii.
ada parseli ben buraya yine yazıyorum arkadaşlar. Ada parseline bakmak isteyenler buradan girebilirler ada parsel sorguya. Onun haricinde bir de size üstten görüntüleri bir şey yapalım, çekelim. Yola nasıl bakıyor? En azından onu görürsünüz. Üstten daha rahat görürler arkadaşlar. Onun haricinde söylemem gereken başka bir şey var mı?
Yani dediğim gibi son kez söylemek gerekirse İzmir-Antalya yolu üzerinde ticari bir alana yatırım yapmak isteyen yatırımcıları bekliyoruz. Hani yerinde gösterebiliriz, evrakları temin edebiliriz, belediyeden beraber görüş alabiliriz.
Arkadaşlar burası tamamıyla ticari alan almak isteyenler için bir yer.
Kesinlikle.
Fiyat da ticari alana göre normal bir fiyat, öyle söyleyeyim. Böyle yerler bulmak zaten biliyorsunuz zordur. Ana yola, tabii ana yola sıfır olarak yer bulmanız çok zor.
Kesinlikle muhtelif bir arsa burası.
Gördünüz işte arkadaşlar, yani buradan geçen arabanın haddi hesabı yok. Tabelanızın reklamı burada gayet güzel olur.
Kesinlikle.
Tahmin ediyorum herhalde eğer sayarsanız muhtemelen 250 tane geçmiştir bu buradan konuştuğumuz zamandan itibaren.
Geçmiştir, geçmiştir. Kesinlikle. Evet.
Arkadaşlar sizi drone görüntülerine bırakalım. Bir de yukarıdan bakın. Nerede olduğumuzu da görürsünüz hiç olmazsa. Mert'in bilgilerini aşağıya yazıyorum. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz bu yerle alakalı. Herkese iyi günler dileriz.
Herkese iyi günler.